Aksa birinci Lig Süleyman Göktaş sezonu on yedinci hafta karşılaşmasında Küçük Kaymaklı ile Maraş takımları Küçük Kaymaklı Şehit Hüseyin Ruso stadında karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi İsmail Ercan, Emir Turalı ve Mert Aksu yardımcıları, maçın dördüncü hakemi Yusuf Atlar. Yeşil siyah formayla Küçük Kaymaklı'yı, kırmızı formayla Maraş takımını izleyeceksiniz. Kale ve top seçimi yapılıyor şu an orta sahada. İlk yarıdan görüntüler izlenecek az sonra. Küçük Kaymaklı'nın zirve hedefi var, şampiyonluk hedefi var. Önemli bir mücadele ve ilk yarıdan görüntüler Küçük Kaymaklı başlıyor karşılaşmaya. Gelişen Küçük Kaymaklı atağı sol kanattan ceza sahasına yapılan orta savunmadan sekiyor, atak sürüyor. Durduruyor bu pozisyonda maçın hakemi, faulü tespit ediyor. Gelişen Küçük Kaymaklı atağı, savunma arkasına gönderilen top Ümitcan, kaleci çıkıyor kalesinden, Ümitcan topu ağlara gönderiyor ve Küçük Kaymaklı beşinci dakikada bir sıfır öne geçiyor. Ümitcan Babahan Küçük Kaymaklı formasıyla ilk golünü atıyor. Gelişen Küçük Kaymaklı atağı, savunma arkasına gönderilen top ceza sahası içerisi Maraş savunması müdahale ediyor. Çok kritik bir müdahale. Maraş eşitlik arıyor. Sağ kanattan gelişiyor atak. Uzaktan vuruş. Kaleci başarılı bu pozisyonda Salih. Köşe vuruşu oluşuyor bu pozisyon. Sağ kanattan gelişiyor Küçük Kaymaklı atağı. Ceza sahasına hareketleniyor. İlyas. Klas bir hareket. Sonrasında vuruş. Kaleci Ramazan. Sonrasında savunma topu dışarı gönderiyor. Uzun çıkıyor savunmadan Küçük Kaymaklı takımı. Ters bir vuruş. Küçük Kaymaklı atağına dönüşüyor. Ceza sahası müsait pozisyonda. Toykan'ın vuruşunda kaleci Ramazan yine başarılı. Çok yaklaşıyor gole Toykan Acet'le Küçük Kaymaklı. Burada kaybediyor topu Küçük Kaymaklı futbolcuları. Gelişen Maraş atağı. Vuruş sekiyor savunmadan. Sonrasında ceza sahasına gönderilen ortada Çağın Ali Bey topu ağlara gönderiyor. Bir offside beklentisi var ama golü veriyor hakem otuz dokuzuncu dakikada. Skor bir bir oluyor. İlk yarıda artık son bölümler. Küçük Kaymaklı sol kanattan atak geliştiriyor. Ceza sahasına yapılan orta, kafa vuruşu dışarı gidiyor bu pozisyonda top. Kaleci Ramazan topu kontrol ediyor ve ilk yarıyı bitiriyor karşılaşmanın hakemi İsmail Ercan. İlk yarıda bir birlik eşitlik var Şehit Hüseyin Ruso stadında. İkinci yarıdan görüntüler izliyorsunuz.
Gelişen Küçük Kaymaklı atağı. Sol tarafa gönderilen pas. Toykan Hacet'le geliyor Küçük Kaymaklı. Şimdi Ferhat. Ceza sahasına hareketleniyor Ferhat. Ortasını yapıyor. Yaşanan karambol sonrasında topu dışarı gönderiyor Maraş futbolcuları. Küçük Kaymaklı uzun topla geliyor. Ceza sahası, kaleci Ramazan çıkıyor kalesinden. Müdahaleyi yapıyor. Ve maçın hakemi burada penaltı noktasını gösteriyor. İtirazlar var. Penaltı kullanacak Küçük Kaymaklı. Topun başında İlyas Yılmaz. elli ikinci dakikada top ve kaleci farklı yerlerde. iki bir öne geçiyor Küçük Kaymaklı elli ikinci dakikada İlyas Yılmaz'ın attığı penaltı golüyle. Uzun gönderiyor savunma arkasına Mehmet Öztürk. İlyas karşı karşıya, kaleci Ramazan yine başarılı bu pozisyonda. Küçük Kaymaklı sağ kanattan geliyor bu kez. Ceza sahasına orta, kafa vuruşu, mükemmel bir gol. Yine İlyas Yılmaz elli yedinci dakikada skoru üç bir yapıyor. Yine savunma arkasına gönderilen top. Sağ kanattan olgunlaşıyor atak. Ceza sahası, yerden ortası, sonrasında dışarı gidiyor pozisyonda top. Serbest vuruş kullanıyor Maraş. Vuruş sert, kaleci Salih, dönen top sonrasında dışarı gidiyor. Net bir pozisyondu Maraş takımı adına. Çıkarken kaybedilen top, Ferhat kazanıyor topu. Ferhat sol kanattan geliyor. Ceza sahasına gidiyor Ferhat, ortasını yapıyor İlyas Yılmaz, sadece dokunuyor. altmış beşinci dakikada hat-trick yapıyor İlyas Yılmaz ve skor dört bir oluyor. Gol sevincini takım arkadaşları yaşıyor İlyas Yılmaz. Maraş serbest vuruş kullanıyor. Ceza sahasına doldurulan top kafalardan sekiyor. Yaşanan karambol vuruş, kaleci Salih Ökten başarılı bu pozisyonda. Küçük Kaymaklı geliyor. Orta alanda Ferhat pasını veriyor. Maraş futbolcuları bir türlü dokunamıyor topa. Sonrasında vuruş dışarı gidiyor. Serbest vuruş kullanıyor Maraş. Yine çıkarken kaybedilen top Küçük Kaymaklı atağına dönüşüyor. Sağ kanattan gelişiyor atak. Ceza sahası İlyas Yılmaz. yetmiş ikinci dakikada İlyas Yılmaz skoru beş bir yapıyor. Kendisinin dört, takımının beşinci golünü atıyor Maraş ağlarına. Kaleciye geri pas bu pozisyonda. Salih, maçın hakemi burada oyunu durduruyor ve sarı kart görüyor Salih. Penaltı noktasını gösteriyor. Penaltı kullanıyor Maraş. Yunus Kalaycı'nın vuruşunda kaleci Salih Ökten penaltıyı kurtarıyor ve kalesinde büyük sorumluluk alıyor. Gelişiyor Küçük Kaymaklı atağı.
Savunma arkasına gönderilen top İlyas Yılmaz. İlyas son noktayı koyuyor maçta. sekseninci dakikada skor altı bir yapıyor. Gol makinası, teknik bir arıza yok. Çalışmaya devam ediyor. Kendisinin beş, takımının altıncı golünü gönderiyor Maraş ağlarına. Yine geliyor Küçük Kaymaklı. İlyas bu kez topu dışarı gönderiyor. Maçta artık son bölümler. Maçı bitiriyor İsmail Ercan ve Küçük Kaymaklı altı bir kazanıyor maçı.